Peki gelişen teknolojiyle ortodonti tedavide neler gelişti?
Şimdi ortodonti tedavisi gören her hastanın aslında çok temel iki tane talebi oluyor. Bir, lütfen tedavilerim çok kısa sürsün. Olabildiğince az ben ağzımda tellerle, braketlerle dolaşayım. İki, ağzımda minimum şey olsun, minimum yara olsun, konuşmam çok fazla etkilenmesin gibi. Gelişen teknoloji tabii bütün tıp bilimlerinde olduğu gibi ortodontiye de çok büyük katkılar sağlıyor. Öncelikle kapaklı braketlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi önce temel bir şeyden bahsedelim. Diş hareketi neden istediğimiz kadar hızlı gitmez? Çünkü biz bir kuvvet uyguladığımızda fizikte her şeyde olduğu gibi bir karşı kuvvet gelir, sürtünme kuvveti gelir. Dişin hareketini engellemeye çalışır. Kapaklı braketler sürtünmesiz sistemli braketlerdir. Dişe kuvvet uygulayan braketin üzerine oturttuğumuz ark teli daha sürtünmesiz bir sistemde hareket ettiği için diş hareketi hızlanır. Dolayısıyla biz çok daha bazı etkileri hızlı elde etmeye başlarız. Bu da hastaları gerçekten ciddi anlamda mutlu eder. Ama tek avantajı bu da değildir. Biz normalde dişlerin üzerine braketi yapıştırırız, ark telini geçiririz, braketi tele bağlarız. Ekstra bir telle bağlarız. Kapaklı braket olduğu zaman braketin kapağını açarız, braketi oturturuz, kapağını kapatırız. Bu ekstra teli bağlamak durumunda kalmadığımız için hastanın ağzında daha az tel olur. Çok daha kolay adapte olurlar, çok daha az yaralanma olur ilk etaplarda braketi koyduğumuzda. Konfor artar. Hastalar çok çok daha mutlu bir şekilde tellerini takarlar. Her braket çeşidinde olduğu gibi bunların da estetik ve metal olan çeşitleri vardır. Onlara göre fiyatlandırma yaparız. Böylece hastalarımız çok daha hızlı hareket elde ederler. Bize illa 4 haftada gelmek zorunda kalmazlar. 6 ila 8 haftaya kadar randevu sürelerini uzattırabilirler. Bu şehir dışından gelen hastalarımıza kolaylık sağlar. İş adamlarına, iş kadınlarına kolaylık sağlar. Dolayısıyla avantajlı bir sistemdir. Bir süredir piyasada vardır. Artık çok iyice kullanılmaya başlandı, iyice yaygınlaşmaya başlandı. Ama tabii ki hastalarımızın talepleri bitmiyor. Sadece sürtünmesiz sistem olmasın, olabildiğince de az gözüksün, hiç hatta gözükmesin isteyen hastalarımız oluyor. Onlarda da lingual ortodonti dediğimiz bir ortodonti tedavi yöntemimiz var. Bunun iki farklı uygulaması var. Bir, hazır olan braketleri hastalardan ölçü aldıktan sonra laboratuvar ortamında dişlerin iç yüzeyinden, yani dışta gözüken yüzeyden değil iç yüzeyinden braketleri konumlandırıp o şekilde uyguladığımız bir tedavi sistemimiz. Bir de bunun bir çıt üstü olan CAD-CAM sistemli bilgisayar sistemlerinde, laboratuvarda değil yurt dışında bu bilgisayar sistemleriyle hastaların birebir iç yüzeylerine, dişlerinin tamamen anatomik yapılarına uyumlu braketlerin hazırlanıp o şekilde bunların gene iç yüzeylerine yapıştırılıp uygulandığı harmoni denilen bir sistem var mesela. Her iki sistemde de hastaların tedavi gördüğünü hastalarından ve doktorlarından başka çok fazla bilen olmuyor. Çünkü dışarıdan gözükmüyor. Gerçekten bu da avantajlı ve şu an çok rağbet gören bir sistem. Bir de bunun dışında son bir tedavi yöntemimiz daha var, son teknolojiyle gelişen.
Ben kesinlikle tel takmayacağım ama %100 ortodonti tedavisi görmek istiyorum diyen bir grup hastaya bu sefer takılıp çıkartılacak bir şeffaf plak üretiliyor. Bunlar da gene yurt dışında üretiliyorlar. Olabildiğince estetik ve çok az belirgin diyebileceğim şeffaf braketler bunlar. Hastalara belli zarflarda belli şeyleri, çipleri veriyoruz ve onlara çok doğru düzgün takılması gerekliliğini anlatıyoruz. Hastanın tedavisini gene aynı şekilde 4 ila 6 haftada bir biz yönlendiriyoruz. Ama ağızda tel olmuyor. Bu tür şeffaf plaklar oluyor. Gerçekten bu da tel takmaya son derece karşı ama ortodonti tedavisi görmek isteyen hastalarımız için güzel bir seçenek haline geldi.
Yani hastalarımızın isteğine ve tercihine göre her türlü diyorsunuz. Değil mi? Kolay.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Estetik açıdan her türlü kolaylığı ve aynı zamanda sağlık açısından her türlü kolaylığı sağlıyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle, aynen öyle.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Evet sevgili Saglikturk TV izleyicileri, bugün sizlere ortodonti uzmanı uzman doktor Selin Özkaya Çoban'ın yanından seslendik. Hocamız ortodonti ile ilgili çok değerli bilgiler verdiler. Söz merkez stüdyolarında.
Ben 1980 İstanbul doğumluyum. Avusturya Lisesi'nden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne başladım. Ve onun hemen bitiminde ortodonti anabilim dalında uzmanlığımı tamamladım. Uzmanlığım boyunca da yurt içi yurt dışı bütün kongrelere ve seminerlere elimden geldiğince katılıp kendimi geliştirmeyi hedefledim. Ondan sonra da artık kendi muayenehanemde aynı şekilde uzmanlığımı işime devam ediyorum.
Evet, tabii ki kısaca ortodontiden biraz bahsetmek istiyoruz. Tabii çok önemli olduğu için söylüyoruz. İlk ortodonti muayenesi kaç yaşında yapılmalıdır ve neden?
Şimdi 6 yaşındaki her çocuğun bir ortodonti uzmanına gözükmesinde büyük fayda var. Çünkü bu dönem bizim kas, kemik, diş doku kaynaklı sorunları teşhis edip düzeltebilme şansını yakaladığımız dönemler. 2 yaşından sonra halen devam eden aktif biberon ve emzik kullanımı, parmak emme alışkanlığının devamı ve ağız açık uyumaya sebebiyet veren ağız solunumu vakalarında bazı ortak bulgular görüyoruz. Bunlar üst çene darlığı ve aynı şekilde ön açık kapanış gibi ciddi sıkıntılar. Şimdi ön açık kapanış oluştuktan sonra bu sebeplerden herhangi bir tanesinden dolayı artık dil araya doğru girmekte olduğundan dolayı bir daha alt ve üst dişlerin bir araya gelmesine izin vermemektedir. Tıpkı burada resimde de gördüğümüz gibi. Bu tür ön açık kapanış vakaları bizim düzeltmekte zorlandığımız vakalar, özellikle ilerleyen yaşlarda gördüğümüz zaman. Dolayısıyla ne kadar erken tedavi edersek o kadar kolay, başarılı, güzel ve kalıcı sonuçlar elde ediyoruz.